Merhabalar arkadaşlar. Ben Ku arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Hem Minecraft hem Minecraft arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burada dursun. Hmm. Tamam, bugün altı dakikalık video çekeceğim. altı dakikalık veya beş falan. Böyle Minecraft. Neyse arkadaşlar, ben buradan hemen şeye geçiyorum. Ee, neydi adı? P K X D'ye. Merhaba. Geldim arkadaşlar. Şimdi P K X D'ye giriyoruz. Neyse, bu biraz uzun süreceği için bir hemen geliyorum. Tekrardan yine kes. Geldim arkadaşlar. Maymuna bak ya. Tamam. Ya bu sesten nefret ediyorum. Hadi. Tamam, ödül varmış. Yüz adım yürü. Arkadaşlar bunları çöp kutusu şimdi var. Bakın bunun ismi Bars. Pardon. Bunun ismi Bars. Bunu. Bunu. Yani şu şu. Bars. Güzel mi? Kıyafetim olmadı. Hmm. Bu, bu robotta sarıya girince falan şey oluyor, bir şeyler oldu.
Tamam, biraz pizza götüreceğim. Kime götüreceğim? Kime götüreceğim şimdi? Bunu mu vereceğim? Para kazanıyorum ya. Ha, biraz donuyor ya bu. Arkadaşlar. Yani. Bundan günlük ha? Bakayım. Oradan kutu açıyorum arkadaşlar. Açtım. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz donuyor. Çok sağ. Ne? O kadar para mı verilir? Günlük hediye serisi. Çık. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar da izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bye bye.